Merhaba. Bugün daha önce kalıbını yaptığımız taytın kesim ve dikim işlemlerine geçeceğiz. Taytın dikilmiş halini şu anda görüyorsunuz. Kesim için enine boyuna likralı penye kumaş tercih ettim. Evet, kalıbımızı kumaşımı ikiye katladım. Kalıbımı düzgün bir şekilde serdim. Düz iplik almam gerekiyor. Pantolonların ortasında, taytımızın da ortasında bir çizgi var. O çizgiyi kenardan ölçerek üç aşamalı, yani ortadan, üstten ve alttan ölçerek aynı ölçüye getiriyoruz. Bakın, aynı ölçüye getirdim ve iğnelerini taktım. Yandan da kızım kendini gösteriyor. Benle birlikte mutlaka bulunmak istiyor. Bütün her yerini düzgünce iğneledim kalıbımın. Kumaşın bakın gösteriyorum, hem enine hem boyuna likralı. Kesim işlemi yapıyorum. Kalıp videosu da bundan önce bir önce çektiğim videodur. Onu da aşağı etiketleyeceğim. İsteyen olursa öncelikli olarak onu yapıp daha sonrasında kesim ve dikim işlemine geçebilir. Kesim işlemini bitirdim. Buradan sonra artık dikim işlemine geçeceğiz.
Evet. Şimdi kesim işlemini bitirdiğimiz kalıbını yaptık. Bu taytın kesimini de yaptık. Şimdi dikim işlemine geldik. Kalıp için ayrı bir video hazırladım. Onu attım. Bunu dikmeden önce o kalıbı da izleyebilirsiniz. Kesimi için kalıp nasıl hazırlanıyor ona da bakabilirsiniz. Bu da taytımızın kesilmiş hali. Bakın burası ön kısmı, burası da arka kısmı. Zaten belli, arkanın ağı daha büyük, önün ağı daha küçük. Ve bu şekilde bir tayt olacak. Şimdi yapacağım. Düzlerini içeriye alarak paçaları ayrı ayrı şu şekilde katlayacağım. Ve iç paçalarını overlock'ta dört iplikle dikimini gerçekleştireceğim. İki paçanın da diktikten sonra iç paçaların ütülerini mutlaka yapacağım. Ara ütü, ara ütü sürekli söylüyorum. Bunu yaptıktan sonra ağlarını birleştirmeye geçeceğim.
Aklıma gelmişken bir püf nokta daha göstermek istiyorum. E, taytımı ben dört iplikle diktim. Video tayt dikimi. E, diktikten sonra ütü yaparken ara ütü yapıyorum ben şimdi, bacakları birleştirdim. Yanları dikişsiz bir tayt. E, ara ütüsünü yaparken önce dikiş açmadan önce önce bu şekilde yatırıyorum. Likralı ve penye olanlarda bu önemli. Dikişini açmadan önce bu şekilde ütüsünü yapıyoruz. Önce dikiş hatası, herhangi bir esneme ya da toplama varsa bunu düzeltmek için ve ütüyü kesinlikle böyle bu şekilde sürtmüyoruz bastıra bastıra. Şu şekilde tamponlayarak yapıyoruz ki dikişimizde oluşan e, yeme ya da esneme tarzı bir şeyler olursa bunların düzelmesi açısından. Daha sonrasında dikişini açarak paçayı düze çevireceğim. Dikişini açarak ütüsüne devam edeceğim. Dikişlerini yaptım. Ütülerini de yaptım. Daha sonrasında A, A dikişini A dikişine getirip tam yerleştiriyorum. Bakın burayı tam birbirine denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben bir tane iğne takıyorum buna. Daha sonra buradan başlıyorum, dikiyorum. Diğer ağına doğru devam edip buradan çıkarak A dikişini de tamamlamış oluyorum. Dikişini diktim. Burayı da ütüsünü yaptım. Bakın burada hafif görüyor musunuz? Üstüne biniyor. Bu neydi? Bizim kalıbımızda da yaptığımız bir çıkıntı vardı. Döndüğü zaman bu buraya oturabilmesi için. Buranın buraya tam oturup kasma yapmaması ve eşit gelebilmesi için yapılan bir şeydi. Kalıpta vardı. Kesimde de tekrar ben onu gösterdim. Kesim yaparken de söyledim. Şu anda gene tekrarlıyorum. Lastik seçimine gelince bu çok sorulan bir soru. Lastik ne kadar kesmeliyiz? Lastik dikeceğiniz kişinin beline tutarak nasıl rahat ediyorsa o şekilde kesmeliyiz. Diktiğimiz işe göre değil. İşimizin belki beli daha büzgülü. Belki hiç büzgülü olmadan tam koyduğumuzda iyi gelecek. Benim ben taytta çok belde büzgüyü sevmiyorum. Düz böyle oturur kemer gibi görünmesini sevdiğim için ben e, çok bol kesimli tayt yapmıyorum bel kes kısmında. Zaten kalıbını yaptığım taytı da o şekildeydi.
O şekilde yaptım ben de. E, lastiğimi de kestim. Kendi üzerinden ölçü aldım. Bakın neredeyse kumaşımla aynı ölçüde gibi. Tam böyle sıkmıyor. Siz lastiğinizin, her lastiğin bolluğu, verdiği esneklik farklı olduğu için siz kendi üstünüze göre alın mutlaka. Lastiği ne kadar kesmeliyim, ne kadar küçük kesmeliyim gibi bir kural yok. Herkes rahat ettiği gibi. Bazısı çok sıkı sefer belini. Böyle sıkıştırsın ister. Bazısı gevşek sever. Bol olsun, böyle rahat olsun. O yüzden kendi üstünüze almanız daha mantıklı. Ben de bu şekilde lastiği üzerinde aldım ve buradan tutturduğum lastiğimi ve yuvarlak hale getirdim. Şimdi overlock'umda koyacağım. Lastiğimi kestirmeden, bu önemli. Eğer lastiğimi kestirirsem eğer, o zaman lastiğim esnekliğini kaybeder. Daha doğrusu esnekliğini fazla esner ve beline bol gelir. O yüzden ben lastiği kesmeden, bıçağın altına vermeden, fakat tam teğet geçecek şekilde, sıfırdan geçecek şekilde buradan ters yüzüne koyarak lastiğimi çepeçevre dikeceğim. Diyeceksiniz ki nasıl ayarlayacağım? Şöyle yapabiliriz. Lastiğimize iki yer ayarlarız. Bakın tam yarım. İşaretimizi alırız. Aynı şekilde burayı da alırız. Ve bunları dikişten dikişe getiririz. Aradaki bol fazlalığı da lastiği esneterek dikeriz. Bakın bunu buraya getiririm. Buradaki işaretimi de buraya getiririm. Bu fazlalığı da dikerken esneterek bu şekilde dikişini yaparım. Overlock'ta dört iplik overlock'umda gene böyle tutacağım ve burasından lastiği bele tutturacağım. Tutturduktan sonra da geri dönüşümünü yapıp buradan çift iğne dikişini yapacağım. Önce burayı yapayım, ondan sonra görüşelim. Lastiğimi diktim. Bakın. Düz yüzünü üste alarak diktim. Neden? Overlock çekerken. Çünkü bunu bu şekilde çevirdiğimde buradan bu görünecek. Eğer ben buradan lastiği üste görseydim, bakın bu lastiğin Üzerinde olan overlock'un alt dikişi. Alt dikişi tersidir. Düzü burasıdır. Ben buranın çevirdiğimde buranın görünmesini istedim. O yüzden ben bedenimi üste alarak, yani kumaşımı üste alarak lastiğimi alta getirerek bu şekilde lastiğimi tutturdum. Farklı bir lastik dikişi daha göstermiştim. Diğer videolarımda var o da. Daha öncesinde göstermiştim onu. Başka bir tayt dikiminde. Onu araya alarak dikiyorum. Lastiği hiç tutturmuyorum. Direkt çeviriyorum ve dikişini hiç lastiği tutturmadan dikerek yapıyorum. Bu da farklı bir teknikle yapmak istedim. Bu videoda da, da aynı şeyi tekrarlamak istemedim. Bu şekilde lastiğimi diktim. Şimdi artık reçmemde üstten çift dikişli reçme dikişimi yapacağım. Buradan çepeçevre bütün belin çift iğnesini çekeceğim. Daha sonra da aynı şekilde ayarladığımda makinamı paçanın da bu şekilde katlayarak buradan çift iğnesini yapacağım. Reçmesi olmayanlar önce overlock çeker, daha sonrasında makinenizde buradan çift dikiş yapabilirsiniz. Tek de yapabilirsiniz. O size kalmış. Beli de aynı şekilde buradan bir dikişle tutturarak bütün çepeçevre dikiş makinenizde de dikebilirsiniz. Evet, söylediğim gibi belini yaptım. Bakın, çift iğnesi. Bütün beli çepeçevre diktim ve paçası, paçasını da bu şekilde yaptım. Bakın içi de bu şekilde. Çift iğnesi ve taytımızı tamamlamış olduk. Bu şekilde taytımız tamamlanmış oldu. Anlamadığınız bir yer, karışık bulduğunuz bir yer varsa sorabilirsiniz. Tayt dikmek çok basit. üç dört dikişten ibaret. Ben de basit bir şekilde anlatmaya çalıştım ama benim şöyle bir e, şeyim var, huyum var. Tekniğiyle ve içinin de güzel olmasını istiyorum. Yani çevirdiğimiz zaman içindeki dikişlerin de yatış yönleri, mesela bakın iç paça, bu iç tarafları diktiğim dikişleri ben yatırdığımda düz yüzünü üstte görürüm. Bu şekilde yatırmam bakın. Overlock'umu görüyor musunuz? Burası tersidir.
Burası tersidir ve ben bunun böyle görünmesini istemiyorum. Ben bu tarafa doğru yatırıyorum ve ütülüyorum ki overlock'umun düzü görünsün. Benim, e, ben biraz ayrıntılara takılırım. E, siz de takılın. İçi de dışı gibi düzgün olsun yaptığınız işin. Kolay, bana göre çok kolay bir anlatım oldu. Ama anlamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz bana. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Bu taytın kalıbı başka bir videoda, e, kesimi ve dikimini de bu videoda paylaşacağım inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa severek cevaplarım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.